Antalya'mız şükürler olsun huzurlu bir şehir. Sizlerin sayesinde. Tabii bazı meslekler vardır. Tatili yoktur. Hafta sonu yoktur, bayramı yoktur. Polislik de öyle bir şey yani. Birileri tatil yaparken, birileri dinlenirken birilerinin de nöbette kalması lazım. Güvenlik için, esenlik için, sağlık için. Bu böyle. Bazı meslekler böyle. Sizin mesleğiniz de polislik de böyle bir meslek. Bu akşam belki birileri işte eğleniyordur. Yeni yıla girdik diye seviniyor. Siz de onlar rahat eğlensin diye görevinizin başındasınız. Biz de sizi onun için ziyaret ettik zaten. Bu akşam milletin huzuru için, esenliği için görev başında arkadaşlarımızı görev alanlarına ziyaret edelim. Sizin aracılığınızla nöbette olan bütün arkadaşlarımız yeni yıllarını kutluyoruz. Müdürümüz, kaymakamımız, müdürlerimiz, herkes burada. Başarılar diliyorum. Rabbim hepinizi korusun. Rabbim ülkemizi korusun. İnşallah 2017, 2016'dan daha iyi, hepimizin mutlu olacağı, huzur içerisinde olacağımız, ülkemizin refahının, mutluluğunun, toplumdaki sevgimizin, muhabbetimizin arttığı bir yıl olsun diye temenni ediyoruz. Var mı yoğunluk? Yani yılbaşının yoğunluğunu hissediyor musunuz?
Daha henüz değildir herhalde.
Çok.
Biraz ilerleyen.
Var var. He? Abi bir tane daha al, bir tane. Sabaha kadar buradasın al. Hadi bakalım. Şu anda şehirde herhangi bir toplanma, öyle merkezler var mı?
Yok Sayın Valim. Yok Sayın Valim.
İyi yıllar diliyoruz. Nasıl durum? Kentte genel durum nasıl? Bir Cumhuriyet Meydanı'nın hangisi? Bir aç bakalım Cumhuriyet Meydanı'nı. Ora mı Cumhuriyet Meydanı?
İkincisi Sayın.
Hiç kimse yok mu meydanda şu anda? Bu kadar.
Bunlar bu da geçmiş şeyin arkasına. Sütre gerisine.
Ha var, havuzun başında biraz var. Herhalde bir toplanma olacak öyle gözüküyor. Şeye bir gel, o havuz başına, kapalı yoldaki havuz başına bir gel. Orada var mı kalabalık? Yunuslar orada bak. Geldi mi? Hangisi? Ha. Sağ olun, sağ olun.
Antalya İtfaiyesi Emre.
Evet.
Yani aynı işi yapıyorum. Yıkımdasın ama gittiğin yerde herkesle kavga gürültü.
Kavga gürültü.
Ama yani aynen, aynen, aynen.
Orada kıymetlisin. Adamın canını kurtarmaya gidiyorsun. Sayın Antalya Valimiz.
Olsun. Hasta mı var?
Evet abi.
Doğum mu yoksa normal?
Yok yok, benim rahatsız.
Ha, siz hastasınız. İyi geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Arkadaşlar. Sayın Valim, şu fotoğrafı alabilir miyim? Efendim burada ismi hemen.
Hasta. Ya yeni doğanda sorun yok. Yıldırım Beyazıt. Aferin sana ya. Hadi bir an önce iyileş de okula devam, tamam mı? İsim neydi senin?
Muratcan.
Muratcan, geçmiş olsun Muratcan. Kaçıncı sınıftasın? Üçüncü sınıfta. İsim neydi? Dua Nur.
Evet.
Ha. Nur'un çoğunu gördüm, duasını ilk defa duydum ha. Hadi bakalım. Kim var senin?
Hastayım da gelemedim. Ha, bak işte bak sana da verdiler.
Kocaman bir traktör.
Teşekkür ederim de.
Hadi bakalım. Geçmiş olsun.
Sağ ol, hoş geldin.
Hadi olsun Zeynep. Yeni yıl hastanede giriyorsun öyle mi? Nesi var bu
Tarafı da tatlıcıdır. Biz Çamardı tarafındanız.
Ben çok orayı bilmiyorum. Pek geçmiş olsun. Yeni yılınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah şifa versin.
Ayağınıza sağlık.
Başkanlık gelirsen burayı açacağım.